Bugünkü konumuz tam kare sayılar ve karekök alma. Tam kare sayılar dediğimiz zaman aklımıza sayma sayılarımızın karelerini almak gelecek. Yani birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. Bu şekilde ilerlediğim zaman hep bulduğum sonuçlar tam kare sayılar olur. Ee, yani bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz altı bunların hepsi birer tam kare sayıdır. Karekök almak dediğimde ise kenar uzunluğunu soruyorum aslında. Bunun alanı kırk dokuz olsun. kırk dokuzun karekökünü alalım. Ne diyeceğiz? Bir kenar uzunluğu kaç olacak karenin? yedi olacak. yedi çarpı yedi kırk dokuz. Ya da bunun alanı yüz olsun. Ben karekök almak isteyeceğim. yüzün karekökü karenin bir kenar uzunluğunu bulmayı ifade ediyordu. Bir kenar uzunluğu kaç olur? on çarpı ondan on gelir. Aynı şekilde yine yüz yirmi biri düşündüğümüz zaman karenin alanı yüz yirmi bir ise karekök almak neydi? Karenin bir kenar uzunluğunu bulmayı ifade ediyordu. yüz yirmi bir olursa bir kenarı kaç olacak? on bir olacak. O zaman kök yüz yirmi birin biz ne diyeceğiz? on bir diyeceğiz. Ee, yüz doksan altıya baktığımız zaman demek ki bunun alanı, bir karenin alanı yüz doksan altıymış. Ben bir kenar uzunluğunu bulacağım karekök aldığıma göre. Hangi iki sayının çarpımı? on dört çarpı on dörttür. O zaman bir kenar uzunluğu karenin kaç gelecek? on dört gelecek. iki yüz yirmi beş. iki yüz yirmi beş on beş çarpı on beştir. Demek ki karenin alanı iki yüz yirmi beşmiş. Karekök aldığıma göre bana bir kenar uzunluğunu soruyor karenin. Kaç gelecek? on beş gelecek. Ama önünde eksi olduğu için karekökün eksi on beş. Dikkat edin, karekökün içerisi eksi olmaz. Karekökün içerisi sıfırdan başlar, sıfır, bir, iki, üç, dört diye pozitif sayıları ifade eder. Şurada eksi sekiz görüyoruz ama bu parantez çift kuvvet olduğu için aslında burası pozitif bir sayıdır. Kaçtır? altmış dörttür. Bu da dışarıya kaç diye çıkacaktır? sekiz diye dışarı çıkar. Hiçbir zaman, e, karekökün ifadesi içerisi eksi olmayacak. Şimdi şu yan tarafa baktığımızda şurayı daha sonra çözeceğim. İlk önce bu ikisini çözelim. Eğer bir karekökün içeri, içerisinde işte ikinin çift kuvveti ya da işte üçün çift kuvveti, çift kuvvetler varsa dışarıya kuvvetin yarısı olarak çıkacak. Mesela iki üzeri on mu görüyoruz? Dışarıya kuvvetin yarısı kaçtır onsa beştir. Dışarıya iki üzeri beş diye çıkacak. iki üzeri beş diyeceğiz. Ya da burası iki üzeri yirmi diyelim. Dışarıya kuvvetin yarısı olarak çıkacak. iki üzeri yirmi, yarısı kaç olacak? iki üzeri on olacak. Ee, mesela üç üzeri otuz, otuz altı diyelim. iki üzeri otuz altı olursa dışarıya nasıl çıkacak? iki üzeri on sekiz diye çıkacak. Ya da iki üzeri kırk dört diyelim. Dışarıya karekökünü alıyorsam ama dışarıya ne olarak çıkacak? iki üzeri yirmi iki diyeceğiz. Buna baktığımız zaman ise dışarıya yedi üzeri dört çıkmış. Dışarıya yedi üzeri dört olarak çıktıysa demek ki içeride iki katıymış. X kaç gelecek? dördün iki katı sekiz gelecek. Şimdi şu soruya baktığımızda Ben her iki tarafında karekökünü alıyorum. Karekök almak neydi? Bir karenin kenar uzunluğunu bulmayı söylerdi bana. Şimdi şurada yapmıştık ya, eğer şu kuvvetse dışarıya nasıl çıkıyordu? Kuvvetin yarısı kadar. ikinin yarısı kaç? bir. O zaman dışarıya bu x olarak çıktı. Kök otuz altı dışarıya nasıl çıkacak? altı diye çıkacak, değil mi? Ama dikkat edin, burada önemli bir şey var. Ben bu x'i bu şekilde çıkartmıyorum. Mutlak değerli çıkartıyorum. Mutlak değerli çıkarttığım için de bunu iki türlü söyleyebilirim. Hangi sayının mutlak değeri altıdır? Artı altı ile eksi altı. Çünkü eksi altının mutlak değerli hali de dışarı çıkınca altı olur. Hatta bunu şöyle de düşünebiliriz. Harflere bir sayı verdiğimiz zaman parantezli düşünürüz. altının parantezli karesi de otuz altıdır. Eksi altının parantezli karesi de otuz altıdır. Bu şekilde de düşünebilirsiniz ama konumuz karekök olduğu için, e, bunu bilelim. Evet, karekök alma ve tam kare sayılar bu şekilde. E, yine sizler pekiştirirsiniz. Hepinize kolay gelsin.